Kapak pasoda kaynakçı el salınımını güzel yaparsa kaynak dikişinin genişliği on milimetreyi geçmez. Ve dikişler çok muntazam olarak sayılabilir. Herhangi bir şekilde boru üzerinde yanma çentiği meydana gelmez. Kapak pasoda şişkinlik oluşmaz. Kapak pasonun üzerinde son noktada krater meydana gelmez. Ama kaynakçı bunları yapamayıp da el eline hakim değilse, burada görüldüğü gibi elektrotu hakim olamamış, çok sağa sola hareket yaptırmış, görüldüğü gibi tek bir tarafa yığmış ve bir tarafta tek taraflı yığılma var. Ve diğer tarafında ise yanma çentikleri mevcut. Şu kısımda ise elektrotta amper düşmüş, aynı noktada fazla miktarda elektrot yığılması var, ana malzemede ergime yok. Bu noktada da görüldüğü gibi yanma çentiği mevcut. Bunların hepsi kapak pasoda elektrot salınımının uygun olmasından dolayı gelen, gözle kontrolde görülebilen ve kaynağın reddine sebep olan hatalardır. Böyle bir kaynak görüntüsü mevcutsa bu kaynakçının kaynağına reddedilir. Hangi işle yapıyorsa yapsın ve bu kaynak için radyografik muayene gibi herhangi bir şekilde tahribatsız muayene tabi tutulmaz. Ancak kaynak şu şekilde olduğu zaman tamamıyla göze hoş gelen bir kaynak oluştuğunda bunun içteki kaynak hatalarını bulabilmek için, yani yetersiz kök nüfuziyeti, içeride kök de yanma çentiği, cüruf temizliği gibi hatalar gözle görülemediği için o zaman radyografik muayene, ultrasonik muayene yapılarak kaynak hatası bulmaya çalışılır.